Merhaba, ben psikolog Ayşenur Yılmaz. Bugün panik atak, artmış kaygı, sınav kaygısı, stresli durumlar gibi kontrol hissini elden kaybettiğinizi düşündüren anlarda kullanabileceğiniz kendi kendine yardım egzersizi anlatacağım. Bu egzersizde amaç 5 duyu organımıza odaklanarak bedenimiz ve çevremizle ilgili farkındalığı arttırmak ve bulunduğunuz anın içerisine geri gelebilmektir. Öncelikli olarak bir nefes egzersiziyle başlayacağım. Nefes egzersizinde diyafram nefesi almak çok çok önemlidir. Çünkü kontrol hissini kaybettiğimiz anlarda genellikle çok hızlı nefes alıp veririz ve bu esnada hiç diyafram nefesi olup olmadığına önem vermeyiz. Ve o da kalp çarpıntımızı arttırır, nefes darlığı gibi durumlar yaşatır. Bu esnada mutlaka ve mutlaka bir elimi göğüs kafesime, diğer elimi diyaframıma koyarak elimin şişip indiğini hissederek nefes alıp vermeye özen göstermek önemlidir. Şimdi 4 nefes içinizden 4'e kadar sayın ve burnunuzdan nefes alın. Ardından 2 saniye nefesinizi tutun ve sanki bir pipete üflermişçesine 4'e sayana kadar ağzınızdan nefesinizi geri verin. Bu egzersizi 3-4 tekrar yapabilirsiniz. Ardından etrafınızda gördüğünüz 5 nesne belirleyin. Bu sokakta yürüyorsanız yürüyen yayalar olabilir, araba olabilir veyahut dükkanların tabelaları olabilir. Şu an ben ofisteyim. İlk önüme gelenler masa, kitaplarım, su şişem, bardak, sandalyem gibi. Bu nesneleri içinizden 3-4 defa tekrar edin. Ardından yavaş ve derin nefesler alıp vermeye devam ederek kokusunu alabileceğiniz 3 şey belirleyin. Parfümünüzün kokusu olabilir, el kreminizin kokusu olabilir. Şimdi de bu kokuya konsantre olun ve 3-4 kere içinizden tekrar edin. Yavaş ve derin nefes alıp vermeyi lütfen unutmayın. Ardından tadını alabileceğiniz 2 şey belirleyin. Bu, eğer hatırlamakta güçlük çekiyorsanız veyahut bulmakta güçlük çekiyorsanız en sevdiğiniz tatlı olabilir, en sevdiğiniz yemek olabilir. Örneğin şu an benim aklıma ilk gelen harika bir çikolatalı brownie tadı. Bu tada konsantre olun ve bu tadı içinizden 3-4 kere tekrar edin. Yavaş ve derin diyafram nefeslerini alıp vermeye de devam edin lütfen.
Nefesinize konsantre olun. Nefesiniz şu an sizin kontrolünüzde. Ardından etrafınızda duyabileceğiniz 3 ses belirleyin. Bu trafikteyseniz araçların sesi olabilir. Şu an ben ofiste olduğum için saatin sesi, klimanın sesi gibi sesler olabilir. Ama burada iç sesiniz olmamasına, dışarıdan somut fiziksel sesler olmasına özen gösterin ve içinizden 3-4 tekrar yavaşça nefes alıp vererek bu sesleri tekrar edin. Ardından dokunabileceğiniz 3 şey belirleyin. Bu saçınız olabilir, kıyafetiniz olabilir, etrafınızdaki herhangi başka 3 nesne olabilir. Onlara dokunun, hissedin, o dokuyu fark edin ve ardından bunu içinizden 3 kere tekrar edin ve bu hisse konsantre olun. Yavaş ve derin diyafram nefesleri almaya lütfen devam edin. Bu egzersizde amacımız 5 duyu organımıza karşı farkındalığı arttırmak, çevremizde neler olup bittiğine odaklanmak ve bedenimiz üzerindeki kontrolü arttırmak. Artmış kaygı durumlarında pek çok zihinsel düşünceler gelir. Örneğin panik atakta nefes darlığı yaşayan bir bireyin aklına ilk gelen kalp krizi geçirip ölme ihtimali. Bu esnada aslında yaptığımız şey bedenimize ve nefesimize odaklanarak, etrafımıza odaklanarak bu anın içerisine geri gelmek ve hiç farkında olmadan zihnimize gelen o olumsuz düşünce akışının önüne geçmek. Bu egzersizi dediğim gibi 3-4 tekrar yapabilirsiniz.